Selamünaleyküm. Esnaf Sanatkar Odaları Birlikleri Başkanı Sayın Osman Karadeniz Bey'le birlikteyiz.
Aleykümselam.
Osman abicim kolay gelsin diyelim. İyi günler. Abi nasip olursa önümüzdeki hafta inşallah ahilik haftası var, kutlanacak. Bununla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ne diyorsunuz diye sorsak.
Suat Bey hoş geldiniz. Türkiye'de Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak Ticaret Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda 81 ilimizde Ahilik Haftası kutlanmaktadır. Ticaret Bakanlığı'nın göndermiş olduğu genelgeler doğrultusunda 14 Eylül 2020 Pazartesi günü saat 9'da anıt alanında çelenk koyacağız. Çelenkten sonra Çankırı Belediye Başkanımızı 9.15'te ziyaret edeceğiz. Belediye Başkanımızla birlikte 9.45'te Sayın Valimizi yılın ahilisi, yılın kalfası, yılın çırağıyla beraber şet kuşatacağız. Sayın Valimiz yılın ahisine plaket takdim edecektir. Türkiye'de Covid-19'la ilgili olan sıkıntılardan dolayı Ticaret Bakanlığımızın göndermiş olduğu TESK etkinde göndermiş olduğu genelge doğrultusunda bu sene ahilik ve yarın haftası kutlamalarını Çankırı'da geniş alanda yapamayacağız.
19.
Yapamadığımız alandan dolayı, Covid'den dolayı gelen genelge doğrultusunda 81 ilde Çankırı Valimizin de Vali Bey'le de görüştük. Vali Bey'le beraber yan yana geldik. Onda fikirlerini aldık. Covid'den dolayı sadece sabah saat 9'da çelenkimizi koyacağız. Esnaf Odaları Birliği olarak Ticaret İl Müdürü'yle beraber. Oradan tekrar belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz.
Yani herhangi bir program olmayacak.
Oradan
İşte pilav dağıtımıdır falan bunlar da olmayacak. Doğru mu başkanım?
olmayacak Sayın Bey.
Olmayacak. Buradan tüm esnaflarımızın aylık haftasını biz de kutluyoruz.
Evet, tüm Çankırı'daki bütün esnaf ve sanatkar arkadaşlarımızın aylık ve yarın haftaları kutluyoruz. Hepsine hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun diyelim. Başkanım zaten ahilik denilince akla Osman Karadeniz geliyor. Niye diye sorarsanız malum Covid ile alakalı Ramazan süre bayramı ve öncesinde sokağa çıkma yasağı vardı. Esnaflarımız zor durumdaydı. O süreçte gerçekten de Esnaf ve Sanatkar Odaları Birlikleri Başkanı olarak esnaflarımıza yardımcı oldunuz. Bundan dolayı biz size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer başkanlarımızın da duyarlı olmasını istiyoruz. Allah razı olsun diyelim.
Allah size razı olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.